Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan, kasada sıra beklerken önüme geçmeye çalışan hıyarlar var arkadaşlar. Benmiş gibi numarasını yorumlarınıza yazıyor. WhatsApp diyor, Telegram diyor. İnanmayın, o kişi ben değilim. Diğer taraftan da üç gündür skeçle giriş yapıyorum biliyorsunuz. Birçoğunun hoşuna gidiyor biliyorum ama hani rahatsız olan da bir kitle var bu durumdan. Hani ben de düşündüm, her gün yapmak yerine şöyle arada bir yapayım dedim yani. O yüzden e, haftada bir olur vesaire skeçle giriş yaparız. Ama hani günlük videolara katmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Herkesi dinlemem lazım neticede. Birileri rahatsız oluyorsa hani ben de ona göre hareket etmem gerekiyor. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Bitcoin'da güncel durum bu arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir yükselen kanalı takip ediyorduk. Kanal kırıldığında hedefleri çizdik arkadaşlar. Birincisi kanalın, kanalın derinliği. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle derinliğini aldık. Kırılımdan sonra burada kırılıyor. Oraya bıraktık arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı yirmi yedi bin dokuz yüz ellileri gösteriyordu. Bir hedefi daha var. O da ayı bayrağı hedefi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Günlükte tam belli olmasa da şöyle haftalık grafikte bariz bir şekilde ayı bayrağını görüyoruz. Onun hedefi de neydi, örnek vereyim. on sekiz bin dolar. Oraya kadar gider mi bilmiyorum arkadaşlar. Hani ben yirmi iki binden sonra toplamaya başlayacağım eğer oralara düşersek. Yani e, bu ayı bayrağında güncel durum bu şekilde. Şimdi diğerlerine gidelim. Mesela bir düşüş yaşadık biz. Şöyle göstereyim. E, dün bir beyaz çizgi çizmiştim biliyorsunuz. Şöyle şu beyaz çizgi. Niye çizdiydik arkadaşlar? Bir tane tepemiz teyit edildi diye. Şimdi e, günlükte düşen trenddeyiz biz. Günlükte yükselen trende girmemiz için şu hareketi göreceğiz arkadaşlar. Yükselen tepe yapacağız biz. Öncelikle bunu göreceğiz. Bu görülmedikçe zaten negatif hava devam ediyor. Yani işimiz biraz daha kolaylaştı. üç tane teyit bekliyorum arkadaşlar. Dip yapıldığının anlamamız için üç tane teyit bekliyorum. Birincisi bu beyaz çizginin üstüne gün kapatacağız. Değil mi? İkincisi Ichimoku bulutunda üç günlük grafikte mavi ortalama üstünde üç günlük kapanış gelecek. otuz üç bin yüz altmış. Diğeri de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kanalın içine girmemiz gerekiyor. Onu da açalım hemen. Şöyle yapalım. Bakın burada da ana kanalımız var. Ee, bayağı bir geriden geliyor. Ocak iki bin yirmi birden itibaren oluşan bir kanaldır bu. Bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Bir buçuk senelik bir kanal. Ve bu kanalın içine de giremiyoruz bir türlü gördüğünüz gibi. Kanala geldiğinde satış yedi Bitcoin. Yani biz bu kanalın içine de girmemiz lazım. Bütün bunlar olduktan sonra derim ki arkadaşlar dibi yaptık biz. Bir yükseliş bekleyebiliriz. Ama hani bunlar olmadıkça da tehlike devam ediyor.
Nerelere kadar düşebiliriz? Az sonra değineceğim arkadaşlar. Şimdi e, diğerlerine bakalım. Mesela uyumsuzluklarımız vardı. Onlara bir değinelim. Şöyle, pardon arkadaşlar. Noktayı da kaldıralım. Şöyle. Mesela dört saatlikte uyumsuzluklarımız vardı biliyorsunuz. Sarı ortalamayı hedefledik. Oraya geldi, satışını yedi. sekiz saatlikte vardı. Şöyle göstereyim. Ee, alçalan dip, yükselen dip. Burada bir uyumsuzluk vardı. Sarı ortalama hedefimiz. Oraya da geldik. Oradan satış yedik. Bir tane daha vardı. O da on iki saatlikte. Orada hedefine gelmedi arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Her gün eğim veriyor. Şu an mevcut bulunduğu yer otuz bir bin dolar seviyesi. Yani bugün yükselişlerde otuz bir bini takip edeceğiz arkadaşlar. Yani oraya kadar giderse bilin ki uyumsuzlukları doldurmuş olacak. Daha önce de dedim hani mecbur değil oraya kadar gitmesine. Geçmişte bir bölgede e, uyumsuzluğu doldurmadığı da olmuş on iki saat grafikte. Yani burada da aynı şey olabilir mi? Olabilir tabii ki. Ama neticede diyelim yükseliş geldi. Bu uyumsuzluğun hedefi de otuz bir bin dolar seviyesi. otuz bin dokuz yüz otuz bir bin seviyesidir. Yükselişlerde bu noktaları takip edeceğiz. Diyelim attı üzerine az önceki bahsettiğim kanal var. Onun alt çizgisi de nerede arkadaşlar? otuz iki bin dolar seviyesinde. Yani biz otuz iki bin üstünde günlük kapanış yapmayı başarırsak hani tahminim e, düşen trend yukarı yönlü gidebilir. Yani boğa e, trendinden bahsetmiyorum. Hani kısa vadeli bir yükseliş trendine girebiliriz. Ama şu an bunun teyidi gelmedi arkadaşlar. Şimdi bunlar dirençlerdir. Destek olarak bakalım duruma. Bakın arkadaşlar, günlük bazda alçalan dip yaptık biz. Bakın. Yükselen tepeyi yap. E, yükselen tepe henüz gelmedi. Daha önce de dedim. Burada L şeklinde bir dip yapıldı. Bakın şöyle. L şeklinde bir dip yapıldı. Hani bura tepe olarak geçmez. Tepe yapması için böyle tepe görmemiz lazım. Üçgen şeklinde veya e, şöyle eğimli bir şekilde tepe görmemiz lazımdı ve burada tepeyi yaptık arkadaşlar. Bura aşılırsa ondan sonra yükselen tepemiz yapılmış olacak. Ama biz günlük kapanışı son dibin altında kapattık. Gördünüz mü? Dip alçalan dip. Yani elimizde hala alçalan dipler var. Yani düşüş trendi var günlük grafikte. Hemen ardından güzel bir tepki geldi. Nereye kadar düşmüştük? yirmi sekiz bin altı yüz seksenlere düşmüştük. Nereden baksam bir e, altı yüz dolarlık tepki geldi yukarı. De, bu demek değildir ki dip yapıldı yükseliyoruz. Dediğim gibi önce yükselen tepe yapacağız. Bir de bu kanalın içine gireceğiz. O zaman tehlike geçmiş olacak. Yani daha sıcağı sıcağına bir alçalan dip daha yapıldı. Yani bu ne anlama geliyor? Teknik olarak günlükte düşen trenddeyiz arkadaşlar. Bu noktaya da değindik. Şimdi diğerine gelelim. üç günlük grafiğimize bakalım. Şöyle Dead Cross ne durumda? Oraya değinelim tekrardan. üç günlük kapanış geldi çünkü. Bakalım üç günlük kapanış cross şeklinde gelmiş mi? O da önemli. Orayı da izlemek lazım arkadaşlar. Şöyle açalım. Bakın arkadaşlar, e, düne kadar tamam kesişme vardı ama üç günlük kapanışta teyit edilmemişti. Yani şöyle oldu. Biz yeni bir mum açmıştık. Şöyle göstereyim. Yeni bir mum açtık. Böyle bu çizgiler kesişmişti. Ama diyelim tekrar bir yükseliş gelseydi belki eğim verecekti bu ortalamalar. Ama ne oldu? üç günlük kapanışta cross şeklinde kapattı. Yani artık iyice teyit edildi dead cross'umuz. Bilginiz olsun. Yani şu an bana göre tehlike devam ediyor. Nerelere kadar geri çekilmeler görebiliriz? Dün de bahsettim arkadaşlar. Günlükte Bollinger alt bandımız var mesela. İlk hedef olarak oraları belirleyebiliriz. Bakın şöyle diğer taraftan da M A on direncimiz vardı. Mavi ortalama. Orada önemliydi. Bakın orayı da kıramadık ve tekrar düşmeye başladık. Kapatalım orayı. Ve alçalan dip yaptık. Yani düşüş gelirse arkadaşlar Bollinger alt bandımız yirmi beş bin dört yüz beş yüz seviyelerinde. Yani oralara kadar geri çekilme görülebilir. Sert bir düşüş gelirse. Yani desteğimiz de kırıldı. Şöyle göstereyim. Yani desteğini de altında kapattık. Desteğimiz buraydı bizim. Altında günlük kapanış geldi neticede. Yani e, dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Hani benim önerim ne? E, sular durulana kadar e, izlemek. Yani bu kanalın içine girmedikçe tehlike devam ediyor. Bir satış gelebilir, bir şeyler olabilir. Hani bakın e, bayağıdır bekliyoruz. Bir haftadır nakitteyiz, hiçbir sıkıntı yok. Biri yazmış hocam nakitte nerede bekliyorsun diye. Hani ben dolarda bekliyorum arkadaşlar. T L'de beklemiyorum. Dolarda bekliyorum. Yani malumunuz dolar T L'de de bir hareketlilik var. Hani o yüzden ben dolarda konaklamayı uygun gördüm. B U S D paritesinde bekliyorum. Daha önce de söyledim ama hala soranlar oluyor. B U S D yani Binance'ın kendi stabil coin'inde bekliyorum arkadaşlar. Binance'ın dolarında bekliyorum, bilginiz olsun. Yani e, önemli destek burası. Daha önce de desteğimiz var. on iki saatlik Bollinger alt bandımız. Bakın bayağı bir daralma var orada da. Onun alt bandıysa yirmi sekiz bin iki yüz seviyelerinde. Yani ilk olarak orayı takip edeceğiz. yirmi sekiz bin iki yüz altında dört saatlik kapanışlar. Diyelim bir tane yaptı, diğerini de yaptı. O zaman tehlikeli olabilir arkadaşlar. O zaman Bollinger alt bandına düşebiliriz. yirmi beş bin dört yüz beş yüz seviyelerine. Bir diğer grafiğimize gelelim. Grafiği e, birkaç hafta önce paylaşmıştım. Tekrar paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şu grafik. Şöyle kaldıralım her şeyi.
Haftalıktan göstereyim size. Bakın mesela düşen bir trendimiz vardı biliyorsunuz. Nereden? İşte altmış dokuz bin dolardan gelen düşen trend. Şu noktada kırılmıştı. Ve insanlar işte boğa geliyor bilmem ne, ana düşen trend kırıldı diye söylerken biz de ne dedik orada arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Benim başıma geldi. Geçmişte de aynısı yaşandı. Bak iki bin on sekiz zirvesinden düşen trend çizmiştik biz. Daha sonra şu noktada kırılıyordu. Ve daha sonra retest, yatay, tekrar retest. Gördünüz mü? Bunları anlattık arkadaşlar. Bu senaryo aktif olabilir diye söyledik o dönemlerde biliyorsunuz. Yani şu noktada ne zamandı? Şubat ayındaydı galiba. Hani ben bu senaryodan bahsettim size. O dönem takip edenler iyi bilir. Ve şu an benzer bir şey görüyoruz arkadaşlar. Düşen trendimiz var. Retest gelmiş, yatay, tekrar düşüş. Bakın arkadaşlar bu çizginin bulunduğu yer nere biliyor musunuz? Ne diyordum ben? Haftalıkta M A iki yüz yirmi iki bin dolar seviyesi. Bakın hemen hemen paralel bir şekilde gidiyor oraya. Ve teknik olarak tarihten beri bakın arkadaşlar kırmızı kırıldığında beyaza kadar gevşemeler görülüyor. Kırmızı kırıldığında beyaza kadar gevşemeler görülüyor. Şimdi kırmızı tekrar kırıldı. Beyaza kadar gevşemeler devam edebilir. Sadece belki de bir mola verdik. Neticede kanalın hedefine ulaştı. Oradan tepki gelmesi gayet normal arkadaşlar. Yani e, yirmi iki bin bana göre bayağı önemli bir seviye arkadaşlar. Mesela ayı bayrağı hedefi on sekiz bin. Ora gelir mi bilmiyorum, tartışılır. Diğer taraftan on dört bin senaryosu da var biliyorsunuz. O da ana kanalın hedefi. Ama bir, bir, bir de bu senaryo var. Yani bu senaryoya göre ilk etapta hareket edeceğim ben. Bu beyaz çizgiye dokunursa bir yüzde elli alım girerim. Ondan sonra bir izlerim. Ee, düşüş devam ederse toplamaya devam ederim. Yükseliş gelirse de zaten yüzde ellisiyle en dipten yakalamış olacağım arkadaşlar. Mesela düşünsenize kocaman bir ayı piyasası var. Bir döngü var. O döngünün en dibinden paranın yarısıyla yakalayabilmişsin. Öyle düşünmek lazım yani. Piyasa toparlayınca da geri kalanını gireriz. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani arkadaşlar bu senaryo hala aktif durumda. Tekrar değinmek istedim sizlere. Başka nelerimiz var? Ee, şöyle göstereyim. Dominansımız var mesela. Oraya da değinelim. Bitcoin dominans. Bakın orada da e, yükseliş devam ediyor gördüğünüz gibi. E, şöyle bir durum vardı orada. M A yirmi biri açalım. Aylıkta uyumsuzluklarımız vardı bizim. Ve bunun hedefi nereydi? Sarı çizgi. yüzde kırk sekiz seviyeleri. Şu an yüzde kırk beşlere kadar ivmelendik. Bakın tekrar yükseliş başladı orada. Gördüğünüz gibi. Belki burada bir boğa bayrağı çiziyordur arkadaşlar. Onun hedefi nere? Bir bakalım hemen. Şöyle. Pardon.
Şuradan çizelim. Şöyle. Diyelim burada kırıldı. Ne, nereymiş hedefi? yüzde kırk sekiz. Bakın nasıl da cuk diye oturdu. Gördünüz mü? Şöyle. Bakın. Yani oralara gitme tehlikesi var dominansın. Ve gördüğünüz gibi dominans ivmelenince altcoin'ler de ezilmeye başladı. Ve Bitcoin düşerken dominans yükseliyor. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Hani mesela Bitcoin yatay giderken dominans yükselir. Çok sıkıntı olmayabilir. Veya Bitcoin yükselirken dominans yükselir. Altcoin'leri de birlikte yukarı götürür Bitcoin ama daha az. Hani nasıl diyeyim? Normalde daha sert gitmeleri gerekirken hafif hafif giderler. Ama Bitcoin düşerken dominans yükseliyorsa bu ne anlama gelir? Bitcoin bir düşüyorsa altcoin'ler üç düşer. O anlama gelir arkadaşlar. Yani çok dikkatli olmak lazım. Yani dominansın yüzde kırk sekiz hedefi var. Şu an yüzde kırk beşlere geldik. Daha yolumuz var diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer taraftan dolar endeksine değinelim bir. Dolar endeksinde bu grafiği takip ediyorum biliyorsunuz. Şunu bir kapatalım. İki tane trading kullanıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü bu dolar endeksi grafiğini farklı yerden izliyorum. Bakın bunu da farklı yerden izliyorum. Neyse, e, böyle bir kanalımız var. Ve kanalın üst çizgisi hedefimizdi, öyle değil mi? Bir de yeşil bir çizgimiz vardı. bin dokuz yüz seksenlerden gelen bir çizgi. Yeşil çizgi. Yani uzun yıllardır biz oranın üstünde hafta kapatamamıştık. Şöyle söyleyeyim size. iki bin ikiden sonra ilk defa bu seviyede hafta kapattık. Yani iki bin iki yılından beri yirmi senenin rekor haftalık kapanışı geldi dolar endeksinde. Ve hemen ardından klasik olarak bir satış. Gördüğünüz gibi. Bakın ve şu anda da yeşil çizginin üstünde duruyor. Kanalın üst çizgisi hedefti. Şu an nerede mesela? yüz beş nokta seksen seviyelerinde. Yani oralara kadar gidiş görebiliriz hala ve tehlike bana göre hala geçmedi arkadaşlar. Ne zaman geçer? Şöyle bir trend çizeriz. Mesela doksan sekizin altında kapanışlar gelirse o zaman yükselen trend sona erebilir dolar endeksinde. Ama şimdilik öyle bir şey görülmüyor arkadaşlar. Yatay bir bantta gitgeller yapıyor. Yani durum bu şekilde. E, videoyu aşırı uzatmayacağım bu sefer. Hızlıca geç, geç, geçmek istedim konuların üzerinden. Yani e, ben bekliyorum. Ben bekliyorum. Pişman değilim. E, dileyen alımını yapar. Bir de şu var arkadaşlar. Hani dip yapıldığında e, dileyen altcoin de alabilir. Dileyen bitcoin alır. Hani ben kendim bitcoin almayı uygun görüyorum. Daha önce de sebebini söyledim size. Hani ya, ya, yapacağım yatırımın miktarından dolayı. Ama olur ya, bir dip geldi diyelim. Hani ben sizler için gene de bir sepet hazırlarım. Ama riski de göze alırsın. Neticede Bitcoin yükseldi mi altcoin'ler her zaman yükselmez. Hani bu riski kendin göze alman lazım. Şimdi şöyle bir durum var. Bitcoin rally'e giderse bugüne kadar ne kadar ralliler yaptı? En son rally'de kaç x yaptı? Buna bakmak lazım.
Mesela şöyle gidelim. Son ralliye bakalım. Ne kadarlık yükseliş yapmış. En dipten en tepeye ne kadarlık yükseliş yapmış. Buna bakmamız gerekiyor. Şöyle yüzde iki bin yüz yirmi dokuz yani yirmi x yükseliş yapmış arkadaşlar. yirmi x. Yani şimdi diyelim dip yapıldı yirmi iki binde. Değil mi? Hani yüz bine gitse ne yapar? beş x bile yapmaz. Bak öyle düşünün. beş x bile yapmaz. Daha önce yirmi x yaptı. En son rallisinde yirmi x yaptı. Daha öncekinde daha fazla yaptı arkadaşlar. Bakın. O zaman piyasamız ufaktı. En dipten en tepeye yüzde yüz yirmi dört bin yapıyor arkadaşlar. yüz yirmi dört x yaptı. Tamam mı? Yani her ralli bir öncekinden daha hafif geçiyor. Niye? İşte piyasamız büyüyor arkadaşlar. E mesela sen çocukken çok hızlı koşabilirdin ama yaşlandıkça artık daha yavaş hareket etmeye başlıyorsun vesaire. Hani bu da öyle. Bu da öyle. Ve e, bu rallide atıyorum beş x gelse bile yüz bin dolar yapar arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Yani benim için yeterli bir sonuçtur bu. Yeterlidir. Hani ben altcoin macerasına hemen girmeyi düşünmüyorum. Ne zaman kâra geçerim Bitcoin'den o zaman bir sepet yapabilirim. Kârla sepet yaparım. Örnek vereyim. Daha önce de o şekilde yaptık biz. Ama dileyen diyorlar ki hocam bizde çok para yok. Biz mecbur altcoin alacağız. İşte sizin için de sepet hazırlayacağım ben arkadaşlar. Ama riski göze alacaksın. Atıyorum sepeti yaparsın, paranın yarısı gider. O riski kendin göze alacaksın, tamam mı? Ben o gün video çektiğimde uyarılarımı da yapacağım. İşte şunlar risklerdir diye. Hani e, hem kendim ne yapacağımı söyleyeceğim. Hem altcoin almak isteyenler ne yapması lazım bunları söyleyeceğim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.